Merhaba Dümerang. Kanka röportaj yapıyoruz.
Biz burada kurtaş yapıyor.
Arkadaşlar merhaba.
Ne kadar komik.
Merhabalar. Kaçıncı sınıfsınız? Önce onu öğrenebilir miyim?
İkinci sınıf.
Merhabalar. Merhabalar. Kaçıncı sınıfsınız?
İkinci sınıf.
Kaçıncı sınıfsınız acaba? İkinci sınıfsınız.
Gel kanka gel. Gel gel gel.
Ben daha yeni geldim.
Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Sınıfınız kaçıncı sınıfınız?
Gel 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 gel. İki soruya cevap ver.
Çok mu komik? Yüzüme bak, gözlerimin içine bak.
Merhabalar. Kaçıncı sınıfsınız? Önce onu öğrenebilir miyim?
İkinci sınıf.
Kaçıncı sınıfsınız acaba? Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Sınıfınız kaçıncı sınıfınız? Merhabalar, kaçıncı sınıfsınız?
Dördüncü sınıf.
Öncelikle kaçıncı sınıf öğrencisisiniz?
Birinci sınıf öğrencisiyim.
Tıp okuyorsunuz.
Tıp okuyorum.
Merhabalar, kaçıncı sınıf öğrencisisiniz?
Üçüncü sınıf öğrencisi.
Okuldaki ilk ay bitti. Görüşleriniz nelerdir?
Nelerdir? Vallahi iyi güzel işte yani. Normal geçti.
Normal geçti. Peki senin için bir farklılık oldu mu? Hani online'dan çıkıp geldik, hani Düzce'deyiz şu anda.
Hiçbir fark olmadı.
Hiçbir farkı olmadı.
İlk yıl biz hibrit gördük. İki gün okula gelip 3 gün online olduk. İkisini de tattık açıkçası.
Evet.
Eğitim açısından yüz yüze daha iyi. Ders geçme bağımında uzaktan daha iyi.
Peki uzaktan geçmek daha iyi diyorsunuz ama sizce bunun meslek hayatınıza etkileri nasıl olacak? Uzaktan eğitimde ders geçmek mi önemlidir yoksa hani gerçekten mesleki hayatınızdaki hani edindiğiniz bilgiler mi?
Dersten derse göre değişiyor. Mesela inkılap ve edebiyat benim mesleki hayatıma hiçbir etki etmeyeceği için.
Evet.
Onu uzaktan da versem, yakından da versem bir fark olmuyor diye düşünüyorum mesleki hayatımda.
Yani eğitim olarak öğrenme anlamında tabii ki de yüz yüze daha iyi. Ama uzaktan olduğunda da daha kolaylık sağlanıyor bir şekilde.
Peki okuldaki ilk ayı tamamladınız. Okul hakkında görüşleriniz, Düzce hakkında ne düşünüyorsunuz mesela?
Yani hiç olumlu değil. Ev kiraları çok pahalı.
Evet.
Ev sahipleri fırsatçı hepsi. Aynı şekilde buradaki esnaflar da. Yani hiç hoş değil bence.
Yani kafelerdeki çay fiyatlarını nasıl buluyorsunuz? Kahve fiyatlarını nasıl buluyorsunuz? Yemek fiyatları nedir?
Yani ben İstanbul'da normalde yaşıyorum. Bence İstanbul'un bile bir tık üstünde.
Yani bu durumdan olumsuz olarak değerlendiriyorsunuz.
İlk ayım leş gibi geçti.
Neden?
Vallahi hiçbir şey, hiç kimseyi tanımıyorum burada. Tanımak da istemiyorum.
Tanışıp gelişeceğini düşünüyoruz yani.
Tanışıp gelişeceğimi düşünüyorum da fazla insan kötü oluyor işte.
Yani ilk senen sanırım.
Fazla çevre yapmayacaksın, aynen. Fazla çevre yapmak istemiyorum.
Peki pandemi senin okul hayatını nasıl etkiledi? Hani yüz yüzeyken daha mı iyi yoksa onlineken daha mı iyiydi?
Onlineken daha kötü tabii. Derslere giremedik ya online.
Aynen.
Hiç giresim gelmedi.
Derslere giremedin. Sosyal hayatını nasıl etkiledi peki bu?
Sosyal hayat- Her gün dışarıdayım. Sosyal hayatım geliştirdi işte.
Aynen.
Ya şimdi yeri geldiğinde ben mesela BESYO öğrencisiyim. Bana sürekli yüz yüze eğitim daha faydalı oluyor ama işte malum pandemiden dolayı uzaktan eğitim şart oldu. Aslında şart olmaması gerekiyor. Normalde şu an benim 11 tane ders aldım. 8'i veya 7'si uzaktan. Yani BESYO okumama rağmen çok fazla bir şekilde uzaktan eğitim alıyorum. Normalde onların yüz yüze olması lazım ve uygulamalı olması lazım. Ve şimdi pandemi şartlarından dolayı uygulamalı derslerin olması evet mantıklı değil ama en azından böyle kişi sayısını azaltarak biraz daha korunarak o dersleri bize faydalı bir şekilde olacağını biz öyle inanıyorduk ama 11 tane dersin olmasına rağmen 8 tanesi uzak.
Bence kesinlikle yüz yüze eğitim daha ön planda. Ne kadar eğitimciler tarafından online eğitim daha basit ve etkili gibi gösterilmeye çalışsa da ben öğrenci olarak ve sınav sürecinde de online eğitimde eğitim almaya çalıştık ama bu benim hatta mezuna kalmama bile sebep olduğunu düşünüyorum ben. Kesinlikle yüz yüze eğitim, iletişim daha etkili, duygular daha fazla geçiş sağlıyor.
Bence yüz yüze eğitim daha mantıklı.
Bana göre de yüz yüze eğitim daha mantıklı.
Öbür türlü anlaşılmıyor zaten, videoları izleme falan, derslere girilmiyor.
Yani şöyle, Evet hocalar anlatıyor ama verimsiz geçiyor bizim için en azından. Ev ortamı biraz daha rahat olduğu için sıkıntılı oluyor.
Pandemide okul daha iyiydi, online eğitim falan. Ama yüz yüzeyken sıkıntı dersler.
Peki neden böyle düşünüyorsunuz?
Dersler zor.
Dersler zor.
Sınavlar daha kötü.
Pandemi sürecinde kötü geçti. Hatta bir dönem bırakmak zorunda kaldım. Yani yüz yüze her zaman daha iyi. Çünkü ya en basitinden hocaya soru sorabiliyorsun o an.
Evet.
Hani ya paslaşabiliyorsun. Ama uzaktan eğitimde öyle bir şey yok. Hem de sınavlara geldiğin zaman hani geçme kalma durumundan, sınavları verme durumundan daha kolay ama öğrenme açısından hiçbir şey yok yani.
Yani size göre uzaktan eğitim daha verimsiz ama yüz yüze eğitim daha verimli oluyor.
Aynen öyle.
Peki okulun ilk ayı yüz yüzeyken sizin için nasıl geçti?
İyi, bir sıkıntı yoktu, fena değildi ama işte maddi açıdan birazcık zorluklar var.
Peki okuldaki ilk ay, yani yüz yüze, tamamen yüz yüze olan ilk ay bitti. Sizce görüşleriniz nelerdir? Neler düşünüyorsunuz yüz yüze eğitim hakkında? Okuldaki ilk ay Düzce sizce nedir?
Yani Düzce biraz yavaş şehir ama üniversite hayatı olsun, üniversite içi olsun güzel bence. Yüz yüze her türlü uzaktana göre daha iyi benim için.
Şehir olarak mı, üniversite olarak mı?
Şehir olarak ayrı, üniversite olarak ayrı değerlendirirsek.
Ya şehir olarak- Şimdi şehir olaraktan başlayayım. Herkesin istediği gibi bir şehir değil yani. Üniversite öğrencilerin istediği gibi bir şehir değil yani. Biraz farklı bir şehir. Şimdi burada konuşmuyorum bunu.
Yani.
Onun dışında üniversite olarak ben üniversiteyi beğendim açıkçası. Yeni bir üniversite, daha iyi bir üniversite. En azından güzel arkadaşlar var.
Peki
Üniversite bence birazcık daha gelişmeli diye düşünüyorum. Çünkü çok gelişmiş bir üniversite değil bence. Birazcık daha gelişirse daha güzel olabilir diye düşünüyoruz yani.
Üniversite küçük bir şehre oranla gerçekten büyük bir yer kaplıyor. Yani hem etki alanı hem de öğrenci bazında etkili.
Şu ana kadar derslerimiz bilmiyorum. Belki de bölüm olarak biraz sıkıcı devam ediyor.
Evet.
Diğer bölümler çok eğleniyorlarmış gibi görünüyor. <laughs> Biz pek eğlenemiyoruz.
Evet.
Ama genel anlamıyla güzel. Düzce'nin halkını da ben sevdim. Hani sıcakkanlılar.
Hı hı.
Bir yer sorduğumuzda, yardım istediğimizde esnaf olarak da genel olarak iyi davranıyorlar.
Kalabalık. Şu an üniversite çok kalabalık. Çünkü iki dönem, 2 yıl birden geldi üniversiteye.
Evet.
İnsanlar bir adaptasyon sorunu yaşıyor. Bir de çok fazla bir maske insanlar boğuyor böyle. Hafif maskeyi çıkartalım desen bir koronadan korkuyoruz.
Hı hı.
Takalım desek aşırı bunaltıyor ve sıcaklar soğuk derken yani çok üzücü.
Hı hı. Anladım. Peki üniversitemizdeki yemekler nasıl? Yemek fiyatları bir öğrenci için uygun mudur sizce?
Ya yemek fiyatları gerçekten pahalı. Hani evet biraz da şimdi şöyle düşünmek lazım.
Hı hı.
Evet maliyet arttıkça kalite de artar ama bunlar maliyeti arttırıyor.
Hı hı.
Kalite yine aynı. Yani yemeklerin tadı gerçekten çok kötü.
Hı hı.
Hani fiyat tamam biraz yüksek olsun artık ona fiyatlara artık Türkiye'de hiçbir şey kimse bir şey diyemiyor.
Hı hı. Evet.
Yani dolar 10 lira oldu bir şey diyemiyoruz ama en azından tadı biraz güzel olabilirse, en azından ekmek bari taze gelirse mantıklı olur.
Hı hı.
Yani en azından ekmek.
Peki Düzce Üniversitesi öğrencisi olarak Düzce esnafından, kafe fiyatlarından, çay, kahve fiyatları sizce nasıl? Bir öğrencinin gelir düzeyine göre uygun mudur, yüksek midir? Nedir sizce?
Ya şimdi esnaflar buradaki üniversite açıldığından sonra esnaflar tamamen öğrencinin üstüne çökmeye başladı. Çünkü 2 yıldır ev kiraları en düşükte.
Hı hı.
Çünkü ev ihtiyacı yoktu kimsenin.
Hı hı. Evet.
Şimdi ev sezonu, üniversite sezonu bir açıldı. Öyle öğrenciler ev arayışlarına başladı.
Hı hı.
Normalde 1000 lira olan evler 2000 lira oldu. Yani 1100 olmadı.
Evet.
Direkt 2000 oldu. Yani direkt ikiye katladı. Ev yine aynı. Hiçbir gelişme yok. Elektrik, su zaten ayrı mesele. Doğalgaz bir açayım açmayayım kararsız kalıyor öğrenci.
Hı hı. Hı hı.
Yani fiyatlar çok yüksek. Aşırı yüksek. Gelir zaten öğrencinin yok. Hani bir yerde kafede çalışsan saatliği 10 lira.
Hı hı.
10 lirayla Türkiye'de ne yapabilir bir öğrenci?
Evet, doğru.
Atıyorum bir sigara içiyor adam, bir paket sigara alıyor. Bir saati gitti öğrenci.
Evet, doğru.
Ders bir yana, çalışma bir yana diye düşünüyor.
Hı hı.
Artık biz buraya üniversiteye öğrenci olarak gelmiyoruz. Ben öyle bakıyorum. Biz buraya çalışmaya geldik.
Hı hı.
Önce para kazanalım, geçimimizi sağlayalım. Yani üniversite bir yanda artık.
Evet.
Sadece burada para kazanmaya bakıyoruz. O yüzden esnafı biraz üniversite öğrencilerinin üzerinden geçiniyor. Ama çok güzel geçiniyorlar. Yani.
Peki Dümerang'ı daha önce duydunuz mu? Biliyor musunuz?
Dümerang'ı takip ediyoruz, biliyoruz ama aktif olarak üye değiliz yani.
Birinci sınıftan beri biliyoruz.
Peki Dümerang sizce öğrenci dostu olarak bir topluluk mu? Öğrenciye faydası var mıdır? Yani Dümerang dışarıdan baktığınızda nasıl tanımlarsınız?
Ya bence güzel, çünkü etkinlik düzenleniyor, sürekli geziye gidiliyor, bir şeyler yapılıyor, planlanıyor. Okulda hani pek böyle bir şey yok. Hani böyle bir şeyin olması güzel bir şey bence.
Hı hı.
Yararlı
Sizce?
Aynen.
bir şey.
Okulla, daha çok okulla birleşik bir şeyler yapsalar çok daha iyi olur.
Hı hı.
Ki aktif bir Topluluk galiba.
Aynen.
Evet.
Yani bu normal değil.
Peki Dümerang'ı biliyor musunuz?
Dümerang'ı duydum, etkinliklerine katıldım.
Peki sizce Dümerang bir öğrenci için yararlı mıdır? Dümerang hakkında ne düşünüyorsunuz? Neler söylemek istersiniz Dümerang hakkında?
Ya Dümerang yararlı konusunda tabii ki yararlı. En azından hani Düzce'yi temsil ediyor, geziyor, gezdiriyor, doğa aktiviteleri falan oluyor mesela rafting falan.
Evet.
Hatta raftingde bulundum ben. Hani çok da keyifliydi yani. Hem de uygun fiyatları da.
Hı hı. Yani Dümerang öğrenci dostu tamamen.
Aynen öyle. Ben
Dümerang'ı biliyorum, evet.
Peki sizce Dümerang öğrenci dostu olarak güzel faaliyetler yapıyor mu?
Dümerang'ın çok fazla faaliyetini duydum. Hiç gitmedim.
Hı hı.
O konuda bilgim yok ama çok faaliyetini duydum.
Evet. Yani sizce bir üniversite öğrencisi için gerekli midir?
Üyesiyim ama hiç gitmedim.
Düzce Üniversitesi'nde bu Dümerang topluluğunun olması güzel bir şey mi?
Yani üniversite ve yani Dümerang olarak bakmayalım konuya. Üniversite olarak bakarsak üniversitenin böyle büyük bir kuruluşa, kuruma yani öğrenciye ihtiyacı var. Yani üniversite olması için bir öğrenciye ihtiyacı var ama öğrencinin de kendi arasında yani bir kuruma bağlı olmadan bir öğrenci topluluğunun zaten olmasına gerek var.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü öğrencinin halinden öğrenci anladığı için yani Dümerang da üniversitemizin gerçekten örnek alınması gereken topluluklarından biri.
Evet. Evet, öğrenci dostu bir topluluk. Aynen.
O zaman Dümerang'ı biliyor musun?
Biliyorum Dümerang'ı.
Dümerang'ın yaptığı etkinlikler hakkında bir bilgin var mı?
Aynen. Konsere falan gelmiştim.
Nelerdir?
Gece Yolcuları konseri vardı.
Gece Yolcuları konserine mi?
Aynen.
Gezilere katıldın mı peki?
Gezilere katılmadım.
Katılmak ister misin?
Olabilir.
Bunun için Dümerang'a üye misin?
Üye değilim ama düşünüyorum olmayı.
Daha önce arkadaşlarımdan sadece Gece Yolcuları'nın konserini düzenlediklerini biliyorum ama herhangi sayfanıza giriş yapmadım.
Yani Dümerang üniversitemizde köklü bir oluşum. Instagram'da da olsun genellikle yüksek takipçili üniversite öğrencilerimizin çoğunun tercih ettiği geziler, kamplar, üniversite çevresinde olsun, merkezde olsun gerekli yerlerle giyimden kıyafete, yiyecek, içeceğe kadar indirim sağlayan, tamamen öğrenciler adına bir şeyler yapmak için ve karşılık beklemeden yapan bir topluluk. Geçenlerde konserimiz oldu mesela ücretsiz bir şekilde bunun tüm sorumluluğunu Dümerang üstlendi. Dümerang böyle bir topluluk. Tamamen öğrenciye dönüştü. Yani öğrenci dostu bir topluluk. Bu şekilde Dümerang'ı size tanımlayabilirim.
Anladım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum.
Vakit ayırdığınız için iyi günler.
Sağ olun.
Sağ olun.